Bu ne güzellik.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Ne zaman yaş almayı düşünüyorsunuz?
Ee, asla. Hiçbir zaman. Mümkün olduğu kadar geç. <laughs>
Hepimiz engelsiz yaşam için buradayız bu akşam.
Evet. Evet.
Ee, yirmi birinci yüzyılda hala bunları konuşuyor olmak bile gerçekten biraz garip ama
Ne kadar acı değil mi? Evet.
neler söyleyeceksiniz efendim?
Ee, şimdi tabii ki Türkiye'nin bu konuda alması gereken çok yol var. Özellikle bunu engelli vatandaşlarımız söylüyorlar. Biraz engelli vatandaşlarımızı düşünerek mimarimizi şekillendirebilirsek çok daha iyi ve başarılı bir hayat sürebiliriz hep birlikte. Etrafımızda hiç engelli görmüyoruz. Nerede engellilerimiz? Evdeler. Neden? Dışarı çıkamıyorlar. Bakışlardan, yollarda yürüyorsun mesela, önünde bir çöp. E, engelli arkadaşım nasıl yürüsün, devam etsin yürümeye?
Ben çöpü geçelim, çukurdan geçelim.
Çukur, arabaların parkı, işte, e, yolların, e, anlamsız bir şekilde, e, farklı farklı yönlere sapması. E, engelli arkadaşlarımızı düşünmemiz lazım.
Şimdi iki bin yirmi dört yılını geride bıraktık. iki bin yirmi dört yılında sizi en çok üzen şey ne oldu?
Narin, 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 e, hem çok fazla konuştuk Narin üzerine hem de, e, Narin tabii bir vicdan yarası oldu ama bir de Sıla bebeği de söylemeden edemeyeceğim. Kimseyi üzmek, mutsuz etmek istemiyorum bu güzel ortamda ama hem Sıla bebek hem Narin bence iki bin yirmi dördün en çok üzücü Türkiye açısından anıları oldu. Bir de tabii Filistin'i de unutmamamız lazım.
Kesinlikle Gazze, yani oradaki çocuklar
Evet, evet, evet. Yani savaşlar tamam, o, tamam peki o bir kenara ama çocuklardan ne istiyorsunuz?
değil mi?
Çocukları rahat bıraksınlar.
Efendim, e, Narin davasında verilen cezaların hakkaniyetli ve doğru olduğuna inanıyor musunuz?
Yani şu anda tabii kimin, e, Narin'i ne için öldürdüğüyle ilgili elimizde bir veri yok.
Evet.
Yani bu öyle bir, e, gizem haline dönüştü ki kim sekiz yaşında minik bir çocuğu hangi motivasyonla öldürmüş olabilir? Hala sus puslar.
Cinayeti yardım ve yataklık ettiği iddia edilen Nevzat Bahtiyar'ın bir yıl sonra aramızda olacak olması sizi de ürkütmüyor mu?
Bilmiyoruz. Öyle. Evet. Ürkütüyor ama sadece Nevzat Bahtiyar değil ki. Yani ülkemizde adalet sisteminin acil ve köklü bir değişikliğe ihtiyacı var. Etrafımızda Nevzat Bahtiyar gibi çok fazla insan var. Anlamsız yere indirimler almış, anlamsız yere, ya ülkemizde müebbet diye bir şey yok. Ömrünü hapiste tamamlayan yok bizde genelde. Maalesef.
İnşallah iki bin yirmi beş yılı hepimizin çok iyi geçer. İyi haberler sunarız, iyi haberler veririz.
Aynen öyle. İyi haberler alalım, mutlu olalım. Hep birlikte birbirimize saygı içerisinde, e, neşe içerisinde davranalım. Biraz olumlama yapalım. Güzel geçsin iki bin yirmi beş.
Bir meslektaşınızın bir sabah programında Ferdi Tayfur'la ilgili söylediği sözleri gördünüz mü? Yani bilmiyorum ama
Gördüm, gördüm. Gördüm. E, bazen insanlar maalesef gündem yaratabilmek için e, sarf etmemeleri gereken şeyler söylüyorlar. Türkiye'de bazı konulara dokunulmaz. Bazı hassasiyetlere dokunulmaz. Ferdi Tayfur ve Ferdi Tayfur gibi insanlar bunlardan bazıları. Bazı hassasiyetler, etnik köken, atamız, bunlarla ilgili laf edilmez. Olay yaratırsınız. E, biz de bunu biliyoruz. E, olay yaratmak istiyorsanız bunu söylersiniz. Bakın hala konuşuyoruz.
Peki efendim.
Maalesef.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi iki bin yirmi beşler.